He. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'ten üçüncü bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla bu videodan istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir, bir de Tehlikeli Oyuncu kanalına abone olursanız ve Pro oyun oyuncular kanalına abone olursanız, yani Pro deyip Pro zaten her videoda söyleyeyim. Neyse hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben burada Pet Shop'a girmiştim. Bu yumurtamın süresi hala bitmedi. Çünkü ben bu videodan birkaç dakika, saniye sonra ya da dakika sonra başlattım bu videoyu. Arkadaşlar şimdi yarış yarış yapacağız. Bakalım yarışta kimler olacak. Bakalım şöyle girelim. Lan oğlum, çok kolay geliyor arkadaşlar bu arada bana yarış. Neyse arkadaşlar, bu arada aşağıdan ses gelince çok özür dilerim aşağıdan ses geliyorsam. Neyse arkadaşlar. Lan yeter lan yeter. Ne ses geldi ondan özür dilerim. Ben şöyle şuradan gidelim lan lan. Şuradan zıplayayım. Heh, zıplaya zıplaya gidiyorum. Dombik dombik dombik. Pıçı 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 lan oğlum. Heh, ışınlandım. Dın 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 dın. Oh, bacağım kırıldı. Oh. Anam bacağım. Ana. Anam. Oraya gitmeliyim. Evet geldim. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve geldi. Nanan. üç maç yapabileceğim buradan. Lan oğlum. Anam. Aa, bacağım koptu lan galiba. Ana. Lan oğlum. Anam. Anam. Evet. Li evet like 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 butonunu kırın. Neyse. Başla. Başla lan. Hadi. Hadi evet. Tek ben varım yarışta. He he ben kazanacağım. Arkadaşlar tam bakın. Tam bakın en sol bakın buradakinin yanı çıkıyor ya da burası çıkıyor. Arkadaşlar onu unutmayın. Benden size bir tavsiye. Çünkü ben sürekli yarışlarda buradan geliyorum. Hep oradan oluyor çünkü. Oranın hilesi o, o arkadaşlar. Ben kapıyı kapatayım. Tamam, kapıyı kapattım arkadaşlar. Ses geldiyse özür dilerim. Neyse hemen şöyle evet bir de buradan çıkıyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Zaten bunu da biliyorsunuzdur. Yeni maç geldi. Yeni maç nasıl geldi ya? Ne ara geldi? Güncellemenin haber olması lazım değil miydi? Lan oğlum, oğlum. Lan oğlum. Bundan sonra bir tane parkur çıkacak. Anam arkadaşlar şuradan. Anam. Heh bu doğruymuş arkadaşlar. Şuradan da gidelim. Arkadaşlar ben şöyle kapıyı kapatayım. Ses geldi, özür dilerim. Odaya birisi girdi de. Anam. Düştüm. <laughs> Lan oğlum.
Tablete bakmadan parkur yaptım lan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Lan oğlum. Heh, geldim. Normalde altmış kala kazanıyordum. Ama şu an altmış lan. Oha, suyun içine girdim lan. Bu bug vardı, ben biliyordum arkadaşlar. Biliyordum. Zaten öylesine <laughs> dedim. Bilmiyorum gibi yapayım diye. Arkadaşlar bakın. Bunun altına kalıyorsunuz o. Bakın o zaten suyun altına girdiğinde orada bekliyorsunuz. Hayır bakın şöyle. Onun altına bir yerden giriyorsunuz işte. Ondan sonra suyun altında gözüküyorsunuz. Gerçekten suyun altında giriyorsunuz ama. Lan lan lan. Lan olayım. Ana. <laughs> Anam ben reklam izleyip geliyorum. Çünkü biletimi neydi arkadaşlar? dört yüz toplama yapacağım. Neyse hemen geliyorum ben. Arkadaşlar reklamı izledim ben zaten, çok kolay ama çok kötü bir reklam. <laughs> Oyunda izlediyseniz <laughs> çok kötü bir reklam, zaten pişman olmuşsunuzdur. Bak şöyle. Ben bunu neden izledim? Hayır, ben bunu izlemiş olamam. İzlemiş olamam. Hayır, ikinci kere diyorum arkadaşlar. İkinci kere diyorum arkadaşlar. Yeniden like like butonunu kırmayı unutmayın. Lan. Arkadaşlar bu arada söylüyorum. Her bir like'tan para kazanılıyor bir de. Anam bu çıkmadı. YouTube'daki like'lardan para kazanılıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Anam yine anam arkadaşlar en zor parkur. Aslında en zor değil ama. Aslında bu oyunda hiçbir parkur zor değil. Anam. Anam anam burada olabilir. Anam lan oğlum anam. Anam ne zor oldu. Yine kapıyı kapatmam lazım arkadaşlar. Ben şöyle kapatıyorum. Anam. Lan anam. Oluyor. <laughs> Benim bir tane dilim var öyle. Ayam diyorum. <laughs> Neyse. Lan. Lan oğlum. Ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor lan? Ve şu an anlamsız ne oluyor lan dedim. Ben şöyle giyiyorum. Anam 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 anam. Dedim buradan çıkacak. Bakın çıktı. Ben size taktiği dedim. Bu olacak diye. Böyle bu olacak. Hadi lan hadi. Lan hadi bu sefer bu olsun. Hadi lan bakın suyun içine girecektim. Bakın girdim. Evet suyun içindeyim. <laughs> Suyun içinden görüyorum etrafı. Bu farkından sonra bitti. Lan. Heh. Değil. Doğru aslında. Benim taktiğim. Bakın dedim. Benim taktiğim hep işe yarar. Evet arkadaşlar, Ömer Alp'in taktiği ise işe yarar. Bunu unutmayın.
Arkadaşlar kanalımın adına neden korkunç oyuncu koydum? Çünkü genelde çok korkunç şeyler koyacağım. Artık böyle koymuşum ama sonra <laughs> öyle öyle olacak. Neden koydum sanıyorsunuz? Öyle. Ben şuradan olmam gerek lazım. Lan oğlum. Lan. Allah kahretmesin ya. Çok iyi bir tane fotoğraf olacaktı. Neyse hemen yine şöyle girelim. Anam. Oyna. Lan oyna lan. Lan oğlum yeter lan yeter. Yeter lan. Laza. Laza diye isim mi olur ya? Neyse. Hadi. Hadi lan çık. Üç. Lan nasıl? Nasıl ya? Bug oldu. Bug oldu. Nasıl lan? O kazanacak. Aga be. Ama benim ondan biraz iyi parkurcuyum. Lan gel lan. Şimdi seni yeneceğim oğlum. Yeneceğim. Hile açık. Ay gördünüz mü? Videoda izleyin. Havada uçtu. Havada uçtu. Gerçekten havada uçtu. Görmeyenler varsa videoyu geri atsın. Hile açmış arkadaşlar. Gerçekten lan gerçekten hile açmış arkadaşlar. Onun neyse. <laughs> Benim alakalar hiç etmez. Anam. Lan oğlum lan düştüm lan. Neyse. Hemen şöyle çıkayım. Anam. Anam şuradan hemen. Lan anam kestirmeyi kapatmışlar. Orada kestirme bir yer vardı. Nasıl lan? Oyun benimle oyun mu oynuyor? Tövbe tövbe ya. Diyorum ben. İşte adamı ya. Kız yenecektim ama. Ne güzel yenecektim. Buydu. Evet. Buldum. Yanlış değilmiş. Lan evet. Anam şöyle yüzeyim. Doğru. Anam hadi. Hadi bu son parkur. Doğruya benim taktiğim vardı arkadaşlar. Burası. Burası. Evet. Senden önce gideyim hadi. Hadi arkadaşlar. Anam be. Gidemedim. <laughs> Anam gidemedim. <laughs> Lan oğlum. Anam düştüm. <laughs> Neyse. Lan oğlum ya. Lan. O ne?
Oh yes. Yes arkadaşlar be. Neyse. Hemen şöyle gideyim. Onun dokuz dakika olmuş. Hı, neyse. Lan oğlum. Heh, başladı. Benim şimdi yenilemem için on bir dakika lazımmış bir tane almak için. Ben şöyle alayım zaten, bir şey olmaz. Her koşarıma değer ödül aldım. Aldım zaten. Anam lan oğlum. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar bu arada bay bay. Çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın, sizi acayip çok seviyorum. Neyse bay bay. Görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle.